Asmış oraya. Fatih Sultan Muhammed biraz tabii heyecanlı bir çocuk. Hocam demiş, o ne dayağı demiş. Senin demiş ki yaramazlık kirlerini temizlemek için demiş silkeceğim demiş o dayağı demiş baba. Yani şu var, dayak vurur demek değildir. Dayakla dövmek demek değil. Dinimizin zaten değil. Senin demiş yaramazlık hallerin var ya, o kirleri temizlemek için silkeceğim demiş. Yani halı silkelerler ya, dayağı bir çocuk bana dedi hocam dedi dayak nereye yakışır dedim. Hani bazıları eşeğe yakışır derler ya, eşeğe vurulur günah, o da günah. Halı silkedir hocam dedi. Halı silkedir dayak. Şimdi dayak denildiği zaman bize, hani Nasrettin Hoca dayağı saklamış, yapmış ya biliyorsunuz. Dayak efendim cennetten çıkmış. Cennet iyi olsaydı cennetten çıkmaz demiş, toba yapmış. Onun için dayak iyi bir şey değil çocuklar. Bu din dayakla öğretilmez. Aslında ne oluyor biliyor musun? Bizler Kur'an hocaları olarak ne yapıyoruz? Kızdığımız zaman dövüyoruz. Olmaz. Bu olmaz. Talebe anlatacağız. Bu dini sevdirmeye çalışacağız. Bu din sevgi dinidir. Bu din kainat dinidir. Bizim sade bizi değil. Bütün insanlığın muhtaç olduğu bir dindir burası. Bu din hepimize aittir. Bu din kainat dinidir. Onun için bu dini öğrenen kişiler, öğreten kişiler en kıymetli, değerli insanlardır. Çünkü Cenab-ı Hak bu Kur'an şerefli bir kitaptır. Buna tabi olanlar da şereftir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ne diyor bize? Estağfurullah. Ve zekkir fe inne zikra tenful müminin. Kur'an ile vaaz et. Kur'an ile öğüt ver. Kur'an ile nasihat et. İnsanlar faydalansın. Biz kendi fikrimizi değil, Kur'an'ın fikrini, Kur'an'ın zikrini, Kur'an'ın sesini duyurmaya çalışacağız. Bir de şöyle oluyor biliyor musunuz? Benden başka kimse yok. Öyle bir şey olmaz. Benden başka daha güzel insanlar var. Ha, her zaman şunu da ben teklif ediyorum size, hatırlatıyorum. Bizim Kur'an kursumuz güzeldir. Bahçesi vardır, hocaları güzeldir. Değil mi? Allah'a şükürler olsun.
Havuzu.
Havuzu vardır, çiçeği vardır, ağaçları vardır.
Meyvesi.
Ama bizim Kur'an kursumuzdan başka Kur'an kursu iyi değildir, yoktur demeye hakkımız yok.
Yok.
Ben yaşıyorum. Benden sen benim gibi yaşamadığın için ben seni tenkit ediyorum. Oldu mu? Olmaz çocuklar. Yaşayalım. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin şey demiş ki çocuğu, baba demiş, şu sabah namazına demiş bu adam niye kalkmıyor demiş, kaldırmış. Bilseydim seni kaldırmazdım oğlum demiş, bu dedikoduyu yaptığın için. Ne anladık? Ne anladık çocuklar?
Dinimizde dedikodu yasak mı? Yasak. İçki içmek, <clears throat> aleyhte konuşmak, insanı tenkit etmek, başkasının malını almak, başkasının malı gasp etmek.
Yasak. Yasak. Yasak.
Bu dini bilmek, bu dini Allah'la beraber olan hırsızlık yapar mı Allah aşkına? Yapar mı?
Yapmaz.
Ahireti var. <clears throat> Ahiretin perdeleri çekilmiş. Görmüyor insan. Ahiret duygusuyla, ahiret inancıyla yaşasa bir insan ne hırsızlık yapar, ne insan canına kasteder, ne insana zarar verir. Bu dini mübini yaşayacağız. Fetih başka, harp başka, kılıç başka. Çocuklar, bizim dinimiz nasihat dini. Bizim dinimiz ıslah dini. Bizim dinimiz davet dini. Resulullah Efendimiz de diyor ki Cenab-ı Hak, ey Habibim, sen insanlara eğer yumuşak davranmasaydın, onlara karşı sert davransaydın, etrafında kimse olmazdı. Düşünebiliyor musunuz? Yüz binler kişi oldu değil mi Resulullah Efendimiz vefatında? Tek kişiydi. Biz ne yapıyoruz? Biz birbirimizi dahi kırıyoruz ya. Birbirimize yardımcı olamıyoruz. Birbirimize destek olamıyoruz. Biz kendimize destek olduğumuz gibi çoluğumuza, çocuğumuza, akrabamıza, komşumuza, milletimize, devletimize her şeye yardımcı olmamız gerekiyor. Bu millet tek millet değil mi? Değil mi? Dini bütün bir millet. Bizi de bir araya getiren dindir çocuklar. Ben başka bir ırktan olabilirim. Sen de başka bir ırktan olabilirsin. Ama bu dini iman ettiğimiz zaman ondan tutunacağız. Allah Celle Celaluhu ve atasimu bihablillah. Allah'ın ipine sarılın diyor. Ey iman edenler. Sarıldığımız zaman o ip ne yapar? Hepimiz tutacağız. Neye? Denize düşüyoruz ya. Denize düşen bir insana desen şu ipe sarıl. Yok ben o ipe sarılmam arkadaş. Ben onu kabul etmem der misin? Ha, ne yaparsın biliyor musun? Şu 4-5 parmak olur, 10 parmak olur yapışırken. Niye? Düşmemek. Öyle bir sarılırsın ki işte Allah da diyor ki vücudunuzla, ruhunuzla Allah'ın ipine sarılın. Allah'ın dinine sarılın. Onun için biz bu eğitimleri niye yapıyoruz? Allah'a şükürler olsun. Şu Kur'an kurslarında çok güzel bir eğitim veriliyor ya. Türkiye'de değil mi? Hem kimseyi biz kınamıyoruz. Sen şundansın, ben bundanım demiyoruz. Herkes bizim kardeşimiz. Kur'an'a, kitaba, bizim peygamberimiz, kitabımız, dinimiz bir, memleketimiz bir, vatanımız bir, devletimiz. Hepsi bir, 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 bir gidiyor. Bunları biz nasıl ayıracağız? Sen benim gibi namaz kılmıyorsun.
Ya ben belki kıldığım namaz namaz oluyor mu olmuyor mu düşünmüyorum onu ben. Yani çocuklar dua edelim birbirimize. Cenab-ı Hak Müslümanlara şuur versin.
Amin.
Müslümanlara yardımcı olsun.
Amin.
Bu dini mübine hizmet eden erlere de Allah bol bol sıhhat, afiyetler ihsan eylesin.
Amin.
Yardım edenlerden de razı olsun.
Amin.
Bu vatan kolay alınmadı çocuklar. Bu vatan kolay alınmadı. Her zaman şunu söylüyoruz. Çanakkale'de, bakınız, Çanakkale'de sizin gibi genç çocuklar 15 yaşında, 16 yaşında, 16 yaşında ya, bıyıkları terlememiş Çanakkale'de şehit olan çocuklarımız var bizim. Yani biz çocuklarımıza dinimizi evvela dinimizi, Allah'ımızı, peygamberimizi, kitabımızı ve tarihimizi çocuklarımıza öğretsek, Allah aşkına yetmez mi bu ya? Çocuklar niye orada şehit olmuş? Oğlum sen burada kavga ediyorsun, silah çekiyorsun birbirinize. Orada o Çanakkale'de o çocuklar düşmana silah çekiyordu. E sen burada kardeşine çekiyorsun canım. Niye çekiyorsun? Ne bekliyorsun burada? Ne demek istiyorsun? Yani bu düşman mı? Yok. O da senin gibi aynı toprakta. O da senin gibi vatanda. O da onun senin gibi bir milletin şeyleri, bir milletiz biz. Ne oluyor bu? İşte dini bilgiler olmadığından dolayı, Allah ve Resulünün sözlerini anlamadığımızdan dolayı ahirete kapılar kapanmış. Ahiret ne var ya? Düşünüyor musun şu vücut nasıl bir varlık? Ben her zaman şunu söylüyorum, hatırlatıyorum. Şu vücudu en güzel şekilde bilen kimdir? Doktorlardır. Doktorlardır çocuklar. Şuradan üzüm atıyoruz, su atıyoruz, idrar çıkıyor, fışkı çıkıyor. Bunları, bu fabrika kim var içeride? Vücutta burada sümük çıkıyor, buradan gözyaşı çıkıyor, buradan tükürük çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Yani şu yüzlerce profesör ilim adamı var. Demek ki bu varlığı Allah öyle bir zengin yaratmış ki kerremne diyor ya. Kerremne, mükerrem kıldık diyor Cenab-ı Hak. Bu Ademoğlunu biz öyle yarattık ki, öyle mükemmel yarattık ki eksiksiz yarattık. Şu gözlerimiz şurada olabilirdi. Değil mi? Bak ellerimiz, parmaklarımız, her şeyimiz. Bu hastalıklar bugün çoğaldı. Neden çoğaldı? Sebebi ne ya? Herkes hasta. Herkes hasta. Bakıyorsunuz engelli kardeşlerimize soruyorsunuz. Elhamdülillah diyor. Ya benim gibi yürüyen, yiyen, içen, sağlıklı görünen insanlar hastayım ben, ölüyorum ben. Ya engelliysen hamd ediyor, sen de hamd et ya. Çocuklar hem rızkı artırır şükür, hem sağlığı artırır. Hasta olmayacak mıyız? Allah hastalık hastane de vermiş, doktoru da vermiş. Hasta olduğumuz zaman fikri tedavimiz yok. Doktorlarımız çok.
Elhamdülillah ilim adamlarımız çok. Bedensel olarak bizim tedavimizi gören doktorlarımız çok da manevi doktorlara sahip. Allah'ım okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, yaptığımız sohbetleri kabul eyle. Amin. Bu evlatlarımdan da razı ol. Amin. Ümmet-i Muhammed'e imdad eyle. Amin. Vatanımıza, milletimize, dinimize, ezanımıza, bayrağımıza göz dikenlere fırsat verme. Amin. Bütün şehitlerimizden razı ol. Amin. Bu vatana hizmet etmiş, Filistin'de şehit düşenler, dünyada ne kadar müminler şehit olmuşsa onlara zaten şehitlerin mertebesi büyük. Diğer gazilerimize de bu vatanı bizlere emanet eden en küçüğünden en büyüğüne kadar dünyadan ahirete gitmişlere rahmet, dünyada kalanlara da selamet. Amin. Bizlerden razı ol ya Rabbi. Amin. En büyük nimet senin rızandır. Senin rızanı kazanmak için bizlere o duygu, o düşünce, o şuuru vererek hem dünyamızı hem ahiretimizi hem millete yararlı olmamızı hepimize nasip eyle. Amin. Derslerimizde başarılar ver ya Rabbi. Amin. Dünyamızı ahiretimizi mamur eyle. Amin. Ahirette de senin cemalini Resulullah Efendimizin sancı altında cümlemizi haşr ve cem eyle. Amin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, vücutlarımızın sıhhat ve afiyeti için, Kur'an kursumuzun devamlı surette ders tedrisatına devam etmesi ve bütün çalışanlardan, hocalarımızdan, hepsinden, burada ne kadar insan var çalışırsa, efendim Ali Kocaoğlu, Aydın, Sayın, efendim Kasım, aşçılar, bekçiler neyse, hepsinden de razı ol ya. Amin. Bu şimdi hepsi bunlar sizde hizmet ediyor. Dine hizmet eden güzel insanlar yetişsin diye her bir elleri gayret gösteriyor. Ya Rabbi senden imdat, rahmet, mağfiret diliyoruz. Bizi affeyle. El-Fatiha.